Evet, ben Bayburt'ta karantinada kalan biri olarak yüce devletimizin, büyük devletimizin e, bizlere sunmuş olduğu imkanları video çekme e, gereği duydum. Bunu bazı bazı insanlar e, sosyal medyada e, art niyetli olarak e, devletin bakmadığını, ilgilenmediğini e, söyleyerek e, devletimizi, milletimizi, hükümetimizi yıpratmaya çalışıyorlar ama bütün gerçekleriyle ben yaşadım. Kendim Almanya'dan geldim. İki gün önce geldim. Almanya'da hiç görülmeyen bir şey, Avrupa'da görülmeyen bir şey. Ben vatanımda, Türkiye'de, Bayburt'ta görüyorum. E, şimdi bunları çekerek e, sizlere görüntüleme e, gereği duyuyorum. Bizim Türkiye'mizin ne kadar büyük bir Türkiye olduğunu herkes görsün, bilsin diye. Bakınız, havlusundan tırnak makasına kadar. Diş macunu, diş fırçası, terliği, banyo havlusu, el havlusu, ayak havlusu, ıslak mendil hem de ikişer tane. Seccademiz, Kur'an'ımız, bakınız temizlik bezlerimiz, tuvalet kağıtlarımız, el havlumuz, ıslak mendillerimiz ve şuraya bakın. Nescafe'sinden ve termosuna, sıcak su termosuna kadar ve kuru yemişlerinden hepsi de dikkat ederseniz, şimdi marka şey yapmayayım ama hepsi de marka. En kalitelisinden. Dolabımızı açıyoruz. Şuraya bakın. Ağzına kadar dolu. Ne isterseniz. Ya şuraya bakın. Bu devlet daha ne yapsın? Ne etsin? Şuraya bakın. Yedek nevresimizden tut. Bunları bırakın. O kadar düşünceli bir devletimiz var ki şurada banyomuzu temizlemek için, karantinada olduğumuz için, buraları temizlememiz için Vileda seti, deterjanlar, sıvı sabunlar. Şu banyomuzun temizliğine bakın. Şuralara bakın. Banyolar, tuvaletler, tuvalet kağıtlarımız. Beş yıldızlı otellerde bunlar yok. Allah devletimize, milletimize, hükümetimize zeval vermesin. Bu devletin, bu milletin ekmeğini yiyip Avrupa'dan gelip burada devlete ihanet lafları söyleyenler Allah ıslah etsin. Ha ıslah olmuyorlarsa Allah kahrı perişan etsin. Kahrı perişan etsin. Yazık ya. Şu vatanın, şu devletin bizlere yaptığına bak. Ve nankörlüklerimize bakın. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Beş yıldızlı otel. Allah devletimize, milletimize, bayrağımıza zeval ziyan vermesin. Yaşasın Türkiye.